Derdime derman arardım, derdim bana derman. O dermanı da o derdin içinde bulacak. Derdin yok mu? Derman da yok kardeşim. Allah derdimiz olsun. Eğer öyle bir derdiniz olursa başka dertlere yer kalmaz zaten. Dünyanın derdine derman kimse bulamamış. Biri biter, biri başlar. Biri biter, biri başlar. Tam işi hallettim dersin, başka bir şey çıkar. Bitmez kardeşim. Kimse bitiremez. Onun için derler her ölüm erkendir. Niye erken? E tabi dünyaya göre erken. Her iş yarım kalıyor abi. İşi bitireni görmedim ya. En zengininden tut en fakirine kadar. Herkesin bir derdi, bir müşkülü, bir gailesi var. Her şey yarım kalıyor. Ama Allah gibi bir derdimiz olursa zaten diğer dertlere zaman kalmaz. Dert edinmezsin zaten. Benim bir derdim var. Fail, mevsuf ve mevcud olan Allah'ı nasıl enfüs afak zevk eder?